Bu sefer beni kandıramazsın kedicik. Hı? Kurabiye ister misiniz? Aa, teşekkürler, çok naziksin. <laughs> Lan Leli seni... Sen gay değil miydin? Ah. Beni bırakır. Hayır. Aa, ama neden? Bunun için üzgünüm ama başını belaya sokmanı istemiyorum. Hey Angela, acaba bana bir iyilik yapıp şu oklardan birini Melody'ye atar mısın? Tamam. Çekil o zaman yapayım. Ups. Lan bekle. Ve güle. Beni seviyor musun? Lan Angela seni ben ananı... Kapat çeneni gerizekalı. Beni yapsana. <laughs> Siz ikiniz neden böyle giyindiniz? Bizim hala bir prensese ihtiyacımız var. <laughs> Bekle ne? Sakın, sakın, sakın. Hayır. <laughs> Çok tatlı oldun patron. Oo, sana çok yakıştı bu. İkinizden de nefret ediyorum. İkinizin de aklına. <laughs> Buradan tatlı göründüğünü söyleyen oldu mu hiç? Senden nefret ediyorum seni.